Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 12. sınıf edebiyat 1. dönem 1. yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. İlk sorumuz ile başlıyoruz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın özellikleri nelerdir? Hemen şöyle bahsedelim arkadaşlar. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki fark kalkmış, ortadan kalkmış, sadeleşme çabaları görülmüştür arkadaşlar. İkinci olarak edebiyatımız bu dönemde toplumcu bir karakter kazanmış. Gerçekçi bir anlayış sergilemiştir. Hemen şöyle yazayım, siz de görün. Üçüncü olarak aruz ölçüsünün yerine hece ölçüsü kullanılmıştır. Şiirlerde arkadaşlar, şiirlerde günlük konuşma esas alınmıştır. Şiir, roman, hikaye, tiyatro ve öğretici metin türlerinde önemli gelişmeler olmuştur. Evet. ÖGO önemli gelişmeler olmuştur şeklinde bahsedelim. Ve şöyle de bir bilgi ekleyelim arkadaşlar. Cumhuriyet'in kuruluşuyla yani 1942. Dünya Savaşı yılları arasında eser veren şair ve yazarlar genellikle daha önceki milli edebiyat akımının etkisinde tam anlamıyla yerli ve halka doğru veya Batı'nın özellikle Fransız edebiyatının etkisinde kişisel yollarında yürümüşlerdir. Siz bu dört maddeyi sınavda yazmanız yetecektir ama son bilgiyi de kulağınıza küpe olsun diye söyledim. Evet, ikinci soru ile devam ediyoruz. İkinci sorumuzda ne demişiz? 7 meşaleciler grubunu 7 meşaleciler grubu yazar ve şairleri kimlerdir şeklinde. Evet, bir türlü soruyu okuyamadık. Bir soru sormuşuz. Peki arkadaşlar, 7 meşaleciler kimler? Hemen yazalım. Sabri Esat Siyavuşgil, Yaşar Nabi Nayır, Vasfi Mahir Kocatürk, Cevdet Kudret Solok. Bunlar üniversite sınavlarınızda arkadaşlar sık sık karşınıza çıkacak sorular. Bunları mutlaka hem yazılınız için hem de üniversite sınavlarınız için mutlaka aklınıza tutun. Kenan Hulusi Koray, Muammer Lütfi Bahşi arkadaşlar 7 meşalecileri oluşturan isimlerimiz. İkinci sorumuzda güzel bir şekilde cevaplandırdığımıza göre üçüncü sorumuzdan devam edebiliriz. 5 Hececiler grubu yazar ve şairleri kimlerdir arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. Orhon yine aynı şekilde hem sınavlarınızda hem üniversite sınavlarınızda mutlaka gelecek sorular arkadaşlar. Orhan Seyfi Orhon, Halit Fahri, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafız Çamlıbel arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde cevaplandırdık ve arka sayfa demeyeyim, bir dahaki sorumuzdan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi şairlerinden değildir şeklinde bir soru ile karşılaşıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak arkadaşlar Cenab Şahabettin'i işaretliyorum. Cenab Şahabettin Servet-i Fünun'a ait bir sanatçımız. Ve arka sayfamdan diğer sorularım ile devam ediyorum. Beşinci olarak aşağıdakilerden hangisi toplumcu, gerçekçi şiir anlayışına bağlı değildir şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum yine arkadaşlar. Burada ise D şıkkında olan Sezai Karakoç'u görüyorum ve D olarak işaretliyorum arkadaşlar. Peki 6. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi 1923-1940 yılına kadar Türk Edebiyatı'nın genel özellikleri arasında yer almaz? Peki. Milli mücadele ruhu eserlere yansımıştır. Kesinlikle doğru.
Serbest ölçü veya hece ölçüsü kullanılmıştır. Doğru. Romanlarda Türk tarihi ve insan psikolojisine yer verilmiştir, işlenmiştir. Doğru. Çeviri ve uyarlama tiyatrolar yerine sadece milli eserler sahnelenmiştir. Yanlış arkadaşlar. E seçeneğinde eserlerde sade bir dil tercih edilmiştir. Doğru. D şıkkında ben yanlış cevabımı görmüş oluyorum. Yedinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi 1940 sonrası edebiyatımız için söylenemez şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Sahne dili ve tiyatro tekniği belli bir olgunluğa ulaşmıştır. Doğru. Son dönemdeki eserlerin dili oldukça sadedir. Doğru. Bu dönem eserlerinde ağırlıklı olarak sosyal ve siyasi konular işlenmiştir. Doğru. Şiirde anlam derinliğine önem verilmiş, bilinçaltı, metafizik düşünceler, memleket sevgisi, mitoloji, aşk, ölüm, sevgi, sosyal çalkantılar, bireysel bunalımlar şiirde işlenmiştir. Doğru arkadaşlar. Burada Melih Cevdet Anday öncülüğünde Çehov tarzı hikayecilik gelişmiştir şeklinde bir şık görüyorum. Doğru isim arkadaşlar Memduh Şevket olması lazımdı. Memduh Şevket. Bu yüzden ben B seçeneğini yanlış olarak işaretliyorum. 8. olarak Türk Edebiyatı'nda öz şiir, saf şiir eğilimi aşağıdaki sanatçıların hangisi ile başlar şeklinde bir soru görüyorum. Öz şiir, saf şiir eğilimi hangi sanatçı ile başlıyor dersek arkadaşlar biz görüyorsak Ahmet Haşim'i direkt olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Ahmet Haşim eşittir öz şiir şeklinde sorumuzu doğru bir şekilde cevaplıyoruz. Ahmet Haşim eşittir öz şiir arkadaşlar. Peki. Bir sonraki sayfam olan 9. sorumdan devam ediyorum. Aşağıda verilen dergi ve kurucuları yanlış eşleştirilmiştir. Aşağıda verilen dergi ve kurucuları yanlış eşleştirilmiştir. Evet, hepsi yanlış eşleştirilmiştir. O zaman arkadaşlar onu anlıyoruz buradan. Aşağıda verilen dergi ve kurucularından hangisi yanlış eşleştirilmiş dersek daha doğru olacak. Peki bu hatayı görmezden geliyoruz ve sorumuzu cevaplıyoruz. Ağaç Necip Fazıl Kısakürek doğru arkadaşlar. Yapak Orhan Veli Kanık doğru. Çınaraltı Orhan Seyfi Orhon doğru. Mavi Aziz Nesin işaretliyorum. Kültür Haftası Peyami Sefa doğru mu arkadaşlar?
Aşağıda verilen dergi ve kurucularından hangisi yanlış eşleştirilmiştir şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Ağaç, Necip Fazıl Kısakürek, Yaprak, Orhan Veli Kanık'a ait olan bir dergi arkadaşlar. Çınaraltı, Orhan Seyfi Orhon'a ait olan bir eser. Kültür Haftası Peyami Safa'ya ait olan yine bir eser arkadaşlar. Mavi, Aziz Nesin'e değil arkadaşlar. Sebahattin Eyüboğlu'na ait olan bir eserdir diyerek ben yanlış olarak D şıkkımı işaretliyorum ve sorularımı mükemmel bir şekilde cevaplandırmış olup dersimi de güzel bir şekilde sonuçlandırıyorum. Evet arkadaşlar, yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İstek konularınız, anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.